GB yer kaplıyor.
I got supplies.
Hı hı.
Aga bende 16 GB RAM var aga, tamam mı? Unity 4 1.5 GB kaplıyor. İşte Discord 500 MB, GameLoop işte ne bileyim 1 GB. Topluyorum ediyorum kanki. 16 GB çıkmıyor kanka. Ama %100'ü kullanılıyor belleğin. Sende de öyle oluyor mu?
Abi ben böyle hiçbir zaman %100 kullanamadım.
Ya örnek olarak <laughs> söylüyorum edalayarak.
Ha, hı.
Niye bozuyorsun beni?
Hayır %100 yani düşündüm yani nasıl render atabiliyorum.
<laughs> Hiç öyle düşündün mü kanki? Yoksa orantılı mı hep sende?
Abi ben de orantılı ya.
Oğlum, ne oran var ne orantı.
<laughs> Yara konusu santim yok. Ancak 40 santim geçmişi sikerim öyle ekelim. <laughs> Bir de sanatçı olacak. Sakın lan sakın lan tam ben. Saçında sakın.
Düşman götüne. Düşman götüne. Adamı sakat eder lan bu. Arkadaşlar. Hadi hadi baş.
Oğlum onu bırak bak. Özgür.
Efendim abi. Buyur abi.
Yok sana bir şey demiyorum.
Ha.
Önündeki her şey geldi çaldı. Bir de böyle abi.
Gameloop 2.5 GB tut.
İbni Özgür abi işte ya. Ne bekliyorsun ki bu adam?
Sen lan sen.
Bu adamdan ne bekliyorsun ki İbni abi ya.
Marked a location.
Oğlum ben senden bahsediyorum.
Duyuyor musun Özgür neler söylüyor sana? Utan utan.
İpneler siksin seni.
Ya Hollywood üstünü saldın mı?
Sus sus.
<laughs> Bak voleybol da oynuyor. Maçlar falan gidiyor izlersin.
Ya harbi ne bir şey demeyeceğim dur.
Ne? Ne?
Sus. Aga bana topla sana da yani 30 MB 20 MB onlarla birlikte saysan aga. 4 GB 5 GB falan çıkıyor aga, tamam mı, toplasan her şeyi görev yöneticisinde.
He.
Ama belleğin %65'i kullanılıyor.
He.
Adam hala taktı bellek bilmem ne falan filan.
Abi bana koyuyor bunlar çünkü yani bellek sorunu var.
Oğlum zaten sana zamanında koyan koymuş, boş ver. Bilgisayar koymuş, çok mu görüyorsun yani?
<laughs> Ben galiba Nevermind'dan bahsediyorum.
Abi.
Şey, Instagram var ya yanlış söyledim ya. E, dedin. Ne oldu Özgür ya? Bir şey,
Özgür nefes almakta mı zorlanıyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Aya Mert abi büyüğümdür diye bir şey diyemiyorum.
bir şey mi oldu?
Sana bir şeyler söyleyeceğim Mert abi burada diye bir şey diyemiyorum. Mert abi siktir olup gider misin lütfen?
<laughs>
Oğlum zaten diyeceğim dediğin daha da, de manyak.
Harbiden.
<laughs>
O direkt
Şu an en kötüsünü dedi.
direkt adama dedi.
<laughs> Aha.
Özgür bak.
Marked a location.
Bak
Watch out!
Söyle canım benim.
bak şöyle işaret atınca geri çekince öyle oluyor bak.
Marked a location.
Bak mesela.
Özgür. Seni bir sikerim. Kolonlar amına koyayım.
Hı.
Oğlum kayıt alıyorum lan, kayıt.
Bırak şu artık diye bağırıyorsun.
Abi duyuyorsun değil mi?
Abi
Neler söylüyor. Ben bir şey dedim mi abi? Allah ben bir şey dedim mi?
Oğlum sen de gir çık yapıyorsun adama. Adama imalarda bulunuyorsun. Adam da söylüyor yani.
Neyi mi? Neyi mi abi?
Bak ileri atıyorum geriye geliyor.
Nevermind dedim sadece.
Bak ileri atıyorum geri geliyor.
sen gerçekten kayıtta mısın abi?
Evet.
Abi ben sadece Nevermind dedim yani. Ne diyeyim? Türkçesi ne? Hiçbir şey yani. Ben ne?
Ananı sikeyim Özgür. <clears throat>
<laughs> Allah Allah. Günahımı alıyorsunuz abi.
<clears throat>
Özgür. Ya sabır. Senden günahını alsak bile senin günahlarından cehenneme girmene yeter, merak etme, endişelenme yani.
Var mı diyorsun?
Yok.
Mert abi sana da bunu demez ya. Ayıp ayıp.
Bizim yerimiz belli zaten.
Bari cehenneme girmeyi kazanalım. Abi Özgür çok terbiyesiz olmamış mı?
Hadi oğlum gelin ya.
Hadi hadi, senin yerin belli daha biz Sırat Köprüsü'nden geçişimiz olacak, böyle bakışımız olacak abi.
Oğlum tamam işte, benim nereden biliyorsun geçip geçmeyeceğimi?
Ha, belki arkada bir şeyler yapıyor. Nereden bileceksin? Haksız mıyım abi?
Abi
Hangi o yok, ben arkadan bir şey yapmam. Ben
şu dünyada bu kadar gay, transseksüel, hepseksüel, metroseksüel olduğu sürece sen
Motor?
Özgür sana motor dedi.
Hı.
ya sabır. Hayabusa gibi 350 ile gireceğim amına kodum çocuğum.
Ay motor kısmını tutturdu da ne motor olduğunu söylemedi ama.
Yani belki yani tampon dedim abi değil mi?
Yo öyle bir şey demedin.
Abi ben seks machine olup Özgür'ün odasına bitmek istiyorum ya. Ben de o motordan almak istiyorum.
Kafana vurdum mu? Ben vurdum mu kafana yumruğu görürsün bak.